Efendim kısa bir aranın ardından şimdi ikinci değerli konuğumla beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Geçen haftadan bu yana çok iyi gördüm yine. Ne kadar güzel.
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Şimdi bugün dedik ki kuşaktan bahsedeceğiz ama ben bunu anlayamadım ne olduğunu.
Çok naziksiniz.
Önümde de notlarda var, diyor ki X ve Y kuşağı var.
İyi akşam.
Kendimi birden böyle bir denklem içinde buldum. Ay çok korktum.
Evet, çok doğru.
Matematikler hiç iyi değildir çünkü. <laughs> Y kuşağı bize ne ifade ediyor?
Tam bir formülasyon gibi. Şimdi doğum yıllarına göre aslında kuşaklar adlandırılıyor.
Evet.
Bizim şu aralarda en fazla konuştuğumuz konulardan bir tanesi Y kuşağı. Biz Y kuşağı gerçeğiyle aslında karşı karşıyayız. Bu ne demek? 1980-1995 yılları arasında doğan jenerasyon Y kuşağı.
80 ve 95.
Evet, 95.
Evet. Ha, biz o kuşağa giriyoruz o zaman.
Evet, ancak biraz arada kalmışlığımız da var.
Evet.
Ben onu hissediyorum <laughs> çünkü 1965 ve 1979-80 arası da X kuşağı. Bazı yerlerde 1976'ya kadar geliyor. Ülkelere göre de aslında değişebiliyor.
Değişiyor aslında. Evet.
3 aşağı 5 yukarı çok fazla oynamıyor. Şimdi jenerasyon farkı hep konuşulur aslında. Ailede de konuşulur, iş yaşamında da bunlar tanımlı hali şimdi.
Aa, öyle gerçekten ben mesela ablamlarla konuştuğumda ya da annemler diyorum ki kuşak farkı, çok kuşak farkı diyorum, yani olmaz böyle.
Kuşak farkı.
<laughs> Gerçekten çatışmalar olabiliyor.
<laughs> Oluyor çünkü
Yani gerçi şu anlamda da iyi. Yani o bizden bir şey öğrenemiyor, biz aynı onlardan bir şey öğrenebiliyoruz. Hani farklı da olabiliyor aslında.
inanılmaz bir zenginlik.
Hı hı.
Ancak birbirimizi anlamaya ihtiyacımız var ve bu kuşakların beklentilerini onu keşfetmek, onu fark etmek gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi Y kuşağı dediğimizde şöyle bir gerçek var. 80-95 yılları arasında doğan kuşak aslında bilgi teknolojilerinin içine doğdu. Şimdi bu gerçeği yadsıyamıyoruz. İnternet, bilgi teknolojilerinin bu kadar hızlı olması tabii ki beraberinde farklı bakış açılarını getiriyor.
Evet, evet.
Ancak X kuşağı yakaladı. Teknolojiyi ucundan kenarından bir şekilde yakaladı. Şimdi çok temel farklılıkları var tabii. Bunlardan en belirgin olanı da Y kuşağının neden diye sorması.
Hmm.
Zaten Y generation aslında oradan geliyor. Neden, neden, <laughs> neden, neden? Y kuşağından bir şey istediğimiz zaman onların neden istiyorsun? Sebebi ne? Bunu tamam yapmamı söylüyorsun da bana bir anlatır mısın?
Hı hı.
Sebebi ne? O yüzden biraz daha fazla dil dökmek gerekiyor aslında. Dilimize üşenmememiz <laughs> lazım.
Şimdi sorgulayan bir nesil aslında çok çok iyi bir şey.
Aslında iyi, evet.
Çok çok iyi bir şey.
Tabii ki.
Şimdi iş dünyasında da herkes inovasyon bekliyor. Girişimcilik, yenilik, farklılık bekliyor rekabet edebilmek için.
Tabii ki.
Bu nasıl gelecek? Yaratıcılık nasıl gelecek?
Değil mi?
Ve sorgulama da evet.
Soruşturmazsak, evet.
Araştırma, sorgulama. Şimdi bazı eğitimlerde şöyle şeyler başıma geliyor. Bir özlü söz söylüyorum. Mesela Michelangelo'nun bir sözünü söylemişim tam böyle yerine. Bir bakıyorum, hocam evet Michelangelo söylemiş o sözü. Google'dan test ediyor hemen. <laughs> Şimdi böyle bir jenerasyonla karşı karşıya olunca sürekli uyanık olmak gerekiyor tabii.
Tabii ki değil mi? <laughs> Ne kadar zor aslında. <laughs>
Tabii ve dünya gerçekleriyle de o kadar iç içe yaşıyorlar ki kandırılamıyorlar. Öyle boş hayallere falan kapılmıyorlar ve oyalanmaya hiç gelmiyorlar.
Evet. Evet. İşte ebeveynlerin sıkıştığı nokta bu zaten.
Gerçekler çok önemli.
Hani bir yere geliyorlar, tamam oldu. Sonra o noktadan çıkamadıkları zaman eyvah diyorlar, ne yapacağız bu durumda?
Evet, evet. Ve şöyle bir beklentileri de var. Söz sahibi olmak ve karar süreçlerine dahil edilmek istiyorlar. Bu ailede de öyle. Yani bir tatile mi gidilecek? Ben de o karar sürecinin içerisinde olayım. Sırf anne baba istiyor diye bir şey yapmak durumunda mıyız? Ya da sırf genel müdür istiyor diye. Şimdi tabii aile içinde belki daha kolay bunlar çözülürken <laughs> iş yaşamında daha zor çözülebiliyor. Otorite soru işareti. Yani sırf bir otorite, bir hiyerarşi, orada yüksek ünvanlar var diye ben bir şey yapmak zorunda mıyım?
Evet.
Bu en büyük soru. Ve daha esnek çalışma şartları, daha keyifli, daha mutlu bir yaşam ve iş alanı beklentileri var.
Evet, evet.
Yani şimdi kıyaslayınca eskiden ben düşünüyorum mesela ilk işe başladığımda da hiçbir şeyi sorgulamamıştım. <laughs> Neyse yani prosedürü nedir, talimat nedir, her şeyi deli gibi okurum, uyuyayım, evet.
Değil mi? Hem iş hayatında olsun, özel hayatınızda olsun hep öyleydi.
Evet ya o kurallara uyalım.
Evet.
Kural bir bildikleri vardır. O kuralları <laughs> yapmışlardır.
Evet.
Fakat değişti. Yani şimdi şirketlerde de uzun uzun satır satır talimatları, prosedürleri okumak istemiyorlar.
Hı hı.
Ya şimdi bu gerçeği kabul etmekle. Bizim zamanımızda biz okuyorduk. Ya yok öyle bir şey. O zaman kaldı.
Evet.
Şimdi bir sürü işte teknolojik ürün, alet, edevat alıyoruz. Kullanma kılavuzu var mı? Çoğunun kullanma kılavuzu.
Tabii ki.
Artık kullanma kılavuzuna ihtiyaç duymadan her şeyi pıt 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 halledebilen bir nesil var.
Ya tabii ki orası öyle gerçekten.
Evet.
Hani hemen her şeyi birleştirebilme yeteneğine sahip.
Evet, şimdi bu çok önemli bir avantaj.
Hı hı.
Biz de demek ki onların bize adım atmasını beklemek yerine bu özelliklerini fark ederek onlara doğru adım atmak durumundayız aslında.
Doğru, doğru. Evet.
E, Bir örnek ve çok sevdiğim bir örnek, klasik eserlerin çizgi roman versiyonunun hazırlanması.
O çok güzel tabii ki.
Şimdi bir kere sabırsızlar, zaman, o hız önemli onlar için.
Hı hı.
Ve evet, bizim gibi klasik eserler, Dostoyevskiler, Macbeth'ler vesaire okumuyorlar.
Olmuyor. Evet.
Ancak tanışmaları için çizgi roman şeklinde basın.
Daha ilgilerini çekebilecek bir şey lazım.
Bu muhteşem bir şey.
Evet.
Yani bundan esinlenerek ben bir firmada talimatları o hale getirmiştik ekip olarak.
Tabii ki. Aa, çok iyi.
Evet, yani önemli olan ne? O bilgiler kişilere geçsin ve o bilgileri kullanarak işlerinde gerekli uygulamaları yapsınlar.
Evet.
Hedef buysa bir yolunu yordamını bulmak gerekiyor.
Aynen öyle.
Ondan sonra da çatışmalar tabii ortadan kalkıyor ve ortaya iyi sonuçlar çıkıyor.
Hı hı. Evet.
Böyle bir gerçek var.
Peki bununla ilgili eğitimlerimiz var mı? Yani çünkü çok sıkışılıyor.
Var.
Dediniz ya, fark var sonuçta ortada. Hani bu farkı ortadan kaldırabilmek için bir şeylerin olması gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Özellikle Y kuşağını yönetmekle ilgili yöneticilere dair eğitimler var. Çünkü X kuşağı ağırlıklı olarak yöneticilik pozisyonlarında ve Y ekipleri Y'lerden oluşuyor ve Y'lerde kısa bir süre içerisinde zaten yöneticiliğe doğru gidiyorlar.
Hmm. Evet.
Yöneticilere yönelik var. Bununla birlikte daha genel bir profile hitap eden ve kurumsal iletişim uzmanı Bilge Gençer'le bizim bir işbirliğimiz var.
Aa, çok iyi.
Onunla yaptığımız bir prodüksiyon diyebilirim aslında.
Hı hı.
Yabancılaşmayın, yaklaşın seminer dizimiz var.
Aa, çok güzel.
Ve o seminerde hem yarım saatlik daha nokta atışı versiyonları, yarım günlük, tam günlük şeklinde farklı formatları var. Önemli olan işte bu farkları fark edip neler yapabileceğimizi sunmak.
Görebilmek aslında ve sunabilmek.
Evet, evet.
Bir telefonumuz varmış. Alo. Alo.
Alo.
Nedret Hanım, hoş geldiniz.
Evet, teşekkür ederim. Çok güzel.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok güzel görünüyorsunuz. Hayırlı olsun yayınınız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben Sena Hanım'a
Sena Hanım'ın anneannesisiniz galiba.
Evet, ben <laughs>
<laughs>
ben hangi kuşaktanım acaba?
sesini ne?
Bunu sormak istiyorum.
Abi, <laughs> benim anneannem kuşaksız bir anneannedir. Süper anneannedir.
Aa, ne kadar güzel, ne kadar şanslısın.
Evet. Ay çok çok mutlu oldum. Yani bir an tereddüt ettim böyle, hani şaşalamış bir halim var şu an sanırım. Ay ne kadar mutlu oldum. Anneannem hakikaten kuşaksızdır. Biz 5 yıl üniversitedeyken birlikte oturduk ve bir torunun anneanneyle oturması biraz soru işaretidir.
Öyle mi? Aa, süper. Ne kadar güzel. Ama güzeldir de bir yandan.
Fakat bu muhteşemdir.
<laughs>
Yani gençler bayılır, o da gençlere bayılır ve her kuşağa adapte olur.
Hı hı.
Ben eğitimlerde de anlatıyorum
Ah canım,
Öyle mi?
kendisine. Evet.
teşekkürler ederim.
Ah, bu güzel sözlerin için teşekkürler ederim.
<laughs> Siz neler söylersiniz Sena Hanım'la ilgili?
Çok teşekkürler.
Bayılırım. Çok sevdiğim, hepsini seviyorum. Ama Sena'nın yeri başka. Çok severim. Her şey gönlünce olsun inşallah. Yolun açık olsun evladım.
Teşekkür ederim anacığım.
Evladım.
Öpüyorum seni. Çok teşekkürler.
Aradığınız için teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Öpüyorum. Öpüyorum.
İyi günler, hoşça kalın.
Ne kadar güzel sürpriz oldu.
Ay ne kadar güzel gerçekten ama söylediğin şey ne kadar güzel.
Evet.
Dedin ya hani anneannemle yaşadım ama bu bir soru işaretiydi aslında ama böyle anneanneler de var.
Var, evet var.
Ve şanslısın.
Ve şimdi kuşaksız dedim ya, mesela tepkilerini hemen belli eder. Sokağında bir problem olduğunda tak belediyeyi arar, yerel gazeteye demeçler verir falan. Mesela şimdiki o yüzden Y kuşağının özelliklerini de gösteriyor kendisi.
Oo, ne kadar güzel.
Doğum tarihini söylemeyeceğim tabii.
Tabii. <laughs> O bizde kalsın.
<laughs> O evet, o bizde.
<laughs>
O enteresandır. <laughs>
Peki şimdi Y kuşağından bahsettik ama hani biraz zorlu bir kuşak olarak bahsediyoruz bu kuşaktan. Onlarla iletişime geçebilmek için ipuçları gerekiyor.
Evet.
Yani bunu yapmamız gerekiyor.
Evet, evet.
Nasıl iletişime geçeceğiz? Ne yapmamız lazım?
Evet. Ve bir kere dinlemek gerekiyor.
Evet.
Dinlenmeye hakikaten ihtiyaçları var çünkü söyleyecek sözleri var. En önemlisi bu. Ve artık mentörlük de çift mentörlük haline geldi. Yani yaşı büyük, kıdemi olan, deneyimli kişiler evet bilgilerini aktarır, mentörlük yaparlar. Ancak yeni jenerasyon da mentörlük yapabilir. Onlar da fikirlerini sunabilir.
Evet, aynen öyle.
O yüzden dinlemek gerekiyor.
Hı hı.
Bununla birlikte o karar süreçlerine dahil etmek ve fikir sormak. Bir konuyla ilgili evet alternatifler ne olabilir? Önce senin bir çözümlerini dinleyelim, onun üzerine tartışalım.
Hı hı.
Aslında bu koçluk yaklaşımını da beraberinde getiriyor.
Evet, evet.
Yine dönüp dolaşıp koçluğa geliyoruz bir şekilde. Ancak kişiyi açmak, o fikirlerini söylemesi için fırsat vermek. Bununla birlikte de esnek ve keyifli çalışma alanları yaratmak. Çünkü işle özel yaşamı bir arada ahenkli ve dengeli götürmek istiyorlar. X kuşağı daha işkolik.
Hı hı. Evet,
Önce sorumluluklar, önce işler, sonra yaşarım. Evet, para kazanayım, evimi, arabamı alayım vesaire. Bu kuşak daha farklı. Şimdi aslında iş ve özel yaşam dengesi yerine karmasından bahsediyoruz. Çünkü birbirine karıştı.
evet.
O yüzden işte iş yerlerinde de o spor aktiviteleri, sosyal aktiviteler, iş dışındaki aktiviteleri de şirketler artık kendi bünyelerine sokmak durumunda hissettiler. O esnekliği sağlamak gerekiyor.
Evet, doğru. Doğru.
Bununla birlikte Sadece e-mail ile iletişim kurmak, şirketlerde memolar yayınlamak da yetmiyor.
Hı hı.
Farklı iletişim kanallarını kullanmaya da ihtiyaç var. Evet, WhatsApp'tan yazışmak gibi ya da Skype'tan haberleşmek gibi.
Tabii ki, tabii ki. Aynen öyle. Teknolojiye ayak uydurmak.
Kesinlikle bunlar önemli ve herkes farklı bir şekilde motive ediliyor.
Evet.
Herkesin motivasyon kaynağı farklı bir yerden geliyor.
Farklıdır.
O yüzden daha kişiye özel davranılma ihtiyaçları var. Çünkü birey olduklarının farkındalar. Bu bazen bencillik gibi algılanabiliyor. Ancak diyor ki ben bir bireyim ve benim bazı ihtiyaçlarım, beklentilerim var. Ya şimdi bu kötü bir şey mi? Aslında değil ve bencillik de değil.
Değil tabii ki. Tabii ki. Hı hı. Bunu farkına varmak aslında.
Evet, bazen kavram kargaşası oluyor. Bu sebeple şirketlerde de esnek motivasyon ve yan haklar paketleri çok daha cazip hale geliyor.
Hı hı.
Çünkü sizin için bir spor merkezine üyelik önemliyken benim için özel sağlık sigortası daha değerli olabilir.
Evet, daha farklı önem taşıyabilir. Tabii ki.
Evet.
Aynen öyle.
O anlamda bu esnekliği sağlamak iletişimde hakikaten çok daha ilişkileri sağlamlaştıran ve zenginleştiren bir hale getiriyor.
Evet, evet, aynen öyle. Şimdi bizim bir VTR'miz var. Şöyle yemek tariflerimize bir göz atalım. Daha sonra programa veda edeceğiz.
Şahane.
Merhaba, Kivi Mutfak'ta hoş geldiniz. Ben Süheyla Erkan. Bugün sizinle İsveç kurabiyesi yapacağız. Anneannemin özel bir tarifi. Çocukluğumda bunu yiyerek büyüdüm. Çay saatinde çok güzel oluyor. Öncelikle malzemelerimi tanıtayım size. 200 gram tereyağımız var, 220 gram un, 150 gram pudra şekeri, 50 gram toz badem, 1 çay kaşığı kadar vanilin şekeri veya vanilya şurubu kullanabilirsiniz. Dışını kaplamak için de 100 gram toz şeker, 15 gram tarçın, 1 adet yumurta kullanacağız. Evet, bugün sizinle mikserimizi kullanacağız. Öncelikle mikser kabımı çıkarıyorum. Bunun içine 200 gram olan tereyağımızı ekliyoruz. Bu oda sıcaklığında göreceğiniz gibi içine batırdığım zaman ezilebiliyor. Yani çok güzel bir kıvamda şu an bu. Bunu bütün hepsini boşaltıyorum. Gördüğünüz gibi yapışıyor. Tam istediğim kıvamda tereyağı. Pudra şekerimi de içine atıyorum. Bütün hepsini 150 gram. Evet, şimdi sizinle bunu kremalaştıracağız. Bu tekniğe kremalaştırma deniyor. Mikserimin pedal ucunu kullanıyorum bunun için. Evet, şimdi birazcık ses yapalım. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Öncelikle yavaş başlatıyorum çünkü pudra şekerim uçuşacak yoksa. Birazcık birbirine karışmasını bekliyoruz bu durumda.
Çok güzel bir kıvam oldu. İsterseniz gösterebilirim size. Evet, şimdi biraz kapatıyorum çünkü dibinde pudra şekerim kaldı ve bütün hepsi karışmamış oluyor bunun için. İsterseniz eğer ki evinizde mikseriniz yoksa bunu çırpma teli yardımıyla da yapabilirsiniz bir tane kase içerisine. Hiçbir sorun yok. Çok kolay bir şey. Çünkü tereyağımız çok yumuşak olduğu için çırpma telimizi çok rahat kullanabileceğiz. Evet, şimdi devam ediyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel yumuşak bir kıvam aldı. Evet, şimdi bunun hepsini karıştırıyorum. Birbirini yemeye başladılar. Evet, karıştığından eminim şu an. Durduruyorum ve içine unumu ekliyorum. Hatta şunu kaldıralım, daha rahat ekleyebiliriz. Bütün unumu içine ekliyorum. Evet, çok güzel. Şimdi tekrar aşağı indiriyorum. Çok yavaş bir hızda çalıştırıyorum. Gene elinizle yapıyorsanız bu işlemi gene aynı şekilde bütün hiçbir alet değiştirmeden çırpma telinizle devam ediyorsunuz. Yavaş yavaş karıştıracaksınız ununuzu bunun içine. Gördüğünüz gibi güzel bir kıvam alıyor. Yavaş yavaş böyle parçacık gibi. Şimdi kenarları gene temizleyeceğim. İçindeki unların kenarlardan dökülmesini sağlıyorum. Böyle size çok topak topak gibi gelecek ama birazdan göreceksiniz ki çok güzel bir kıvam almış olacak ve çok güzel yapışacaklar birbirlerine. Birazcık daha karıştırıyorum. Unumun tamamen karışmasından emin olmak istiyorum. Şimdi tezgahımızın temiz olduğundan emin olmamız gerekiyor. Çünkü ben bu hamurumu tezgahıma alıp çok azıcık yoğuracağım. Yani yoğurmak da denmez ama birazcık birleştireceğim. Evet, şimdi hepsini temizledim. Gördüğünüz gibi birazcık ekstra unum var. Bunu size söylemedim. Gizli tuttum ama biraz unumuz olması gerekiyor. Çünkü yapışırsa tezgahtan kaldıramayacağız. O yüzden şimdilik öncelikle şöyle bir birleştiriyorum. Görüyorsunuz hemen birleşti. Çok kolay, yumuşacık bir hamur. Evet, şimdi bunu rulo haline getireceğim. Ama gördüğünüz gibi hafiften yapışmaya başladı. O yüzden birazcık un alıyorum. Tezgahımı unluyorum hafiften. Bunun çapı 3 santim kadar bir genişlikte yapacağız. O yüzden birazcık uzatmam gerekiyor. Bu hamuru ben ikiye böleceğim. Çünkü oldukça uzuyor. Böylece buzluğunuza attığınız zaman, birazdan bunu buzluğumuza atacağız. Fazla yer kaplamamış olacak. Böylece güzel bir uzunlukta kurabiyemiz olacak. Yağlı kağıdımıza saracağız. Buzdolabımıza kaldırmadan önce. Şu kadarcık olsa yeter. Yeter ki hamurunuzdan daha büyük bir yağlı kağıt çıkarın. Bunu size göstereceğim şimdi. Böyle alıyorsunuz. Eminsiniz kıvamından, eşit olduğundan ve bunu böyle üstüne kapatıyorsunuz. Ve bunu rulo haline getiriyoruz.
Biraz sıkı yapabilirsiniz. Tekrar açın, hiç sorun değil. Sonra uçlarını büzüştürüyorum. Böylece içinden çıkmayacak benim hamurum. Ve her zaman üstüne ne yaptığınızı yazmanızı tavsiye ediyorum. Tarih atın ve üstüne ne yaptığınızı yazın. Böylece buzlukta bu neydi diye kafanız karışmaz. Evet, tekrar aynı işlemi yapıyorum. Tekrar sarıyorum. Gördüğünüz gibi altına katladım. Yuvarlıyorum. Şimdi bunları buzluğumuza kaldırıyoruz. En az bir saat buzlukta kalması gerekiyor. İsterseniz yani ertesi gün de kullanabilirsiniz. Şöyle bir şey de olabilir. İstiyorsanız bir hafta sonra arkadaşlarınız geleceğinden eminsiniz. Boş bir vaktiniz var. Bugünden yapın, buzluğa atın, hiçbir sorun olmaz. Bir hafta sonra gelecekleri gün kesersiniz, dışarı çıkarırsınız ve kesersiniz ve hemen pişirebilirsiniz. Biz de bugün bunu yapacağız. Evet, size tavsiye ettiğim gibi önceden hazırlayın demiştim. Ben de biraz önceden hazırladım, birkaç gün öncesinde. O yüzden benim donmuş hazır bir kurabiye hamurum var. Şimdi bunu açıyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay açılıyor. Eğer alüminyum veya streç kullanırsanız yapışma ihtimali çok yüksek. O yüzden yağlı kağıt kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi bunun dışına yumurtamız vardı hatırlıyorsanız. Yumurtamızı biraz çırpıyorum. Birbirine karışması yeterli. Önemli olan bu. Evet. Evet. Yeterli bir şekilde karıştı. Şimdi bunu bir fırça yardımıyla dışına süreceğim. Fırçamızın da iyicene yumurtayı emdiğinden emin olalım. Gene tezgahımızın temiz olduğundan emin olalım lütfen. Çünkü hiçbir parçacığın yapışmasını istemiyoruz. Şimdi hatırlarsanız toz şekerimiz ve tarçınımız vardı. Bunları da karıştıracağız. Birazcık karıştırıyorum. Ve bu karışımı bir tane tepsiye koyuyorum. Evet, gördüğünüz gibi bütün tepsiye yaydım. Şimdi benim hamurum birazcık bu tepsimden biraz daha büyük olduğu için kenarlarından keseceğim. Zaten kenarları çok şekilli değil. O yüzden bunları ayırıyorum. Kenarlarımızı kestik. Böylece şu an bunun içine sığacaktır. İçine koyuyorum ve yuvarlıyorum. Her yerine yapışmasını sağlıyorum. Tabii ki eşit yapmadığımız için birazcık yapışmayacak bölgeler olacaktır. Hiç sorun değil. El yardımıyla bunu onun üstüne yapıştırabiliriz. Elinizle de bastırabilirsiniz. Şimdi bu şeker birazcık karamelize olacak fırında. O yüzden de çok güzel bir tadı olacak açıkçası. Kurabiye ayrı bir lezzet katacaktır. Tarçın sevmiyorsanız sadece şeker de kullanabilirsiniz. Hiç sorun değil. Eğer ki elinizde esmer şeker varsa esmer şeker de tavsiye ederim. O da oldukça güzel bir lezzet katacaktır. Hani tarçından alamayacağınız fakat esmer şekerin verdiği ekstra bir karamel tadı var. Onu verebilirsiniz. Böylece daha bir farklı bir aroma olacaktır. Bu da arkadaşlarınızdan gizleyebileceğiniz özel bir sırrınız olabilir. Evet, şimdi bütün hepsinin eşit bir şekilde yapıştığından eminim. Bir tane tahta alıyorum.
Evet, tahtımızı aldım. Şimdi kurabiyemi bunun üstüne alıyorum. Artık bununla işimiz bitti. O yüzden kaldırıyorum. Evet. Yarımşar santimlik aralarla kurabiyemizi kesiyorum. İster 1 santim, yarımşar santim hiç fark etmez. Evet, kesiyorum ve bunun isterseniz hepsini kesmek zorunda değilsiniz. Çünkü belki o kadar arkadaşınız gelmiyor. Şu an bunu bu şekilde de tekrar dondurabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Buzlukta şekerimiz öyle çok yumuşamayacaktır. Ama tavsiyem gene de bunun hepsini kullanın. Nasıl olsa elbet herkes yiyecek. Şimdi bu süre zarfında fırınımızı ısıtıyoruz. Bu kurabiye birazcık yayılabilir. O yüzden belli bir mesafe koymanızı tavsiye ediyorum kurabiyeleriniz arasına. Yeterli bir şey olacaktır, aralık olacaktır bu. Gördüğünüz gibi benimkilerin bile arasında birazcık delikler var. Bu hiç sorun değil. Çünkü içinde tereyağı olduğu için bu eriyecek ve zaten yayılacağı için bu araları kapatacaktır. Hiç dert etmeyin. Şimdi fırınımızın ısınmasını bekliyoruz ve ondan sonra fırına atacağız. Evet, fırınımız ısındı. Şimdi fırına koyuyorum kurabiyelerimi. Evet, şimdi kurabiyelerimiz 10 dakika boyunca pişecekler. Evet, şimdi kurabiyelerimi kontrol ediyorum. Neredeyse olmak üzereler. Birazcık karamelize renk istiyorum üstünde. O yüzden bir 3 dakika diyor. Zaten herhalde 3 dakika içerisinde olacaktır diye düşünüyorum. Çok güzel kokuyor şu an. <laughs> Evet, kurabiyelerim pişti. Eldivenlerimi giyiniyorum. Şimdi fırından çıkarabiliriz. Tam istediğim gibi bir karamel renge ulaştı kurabiyelerimiz. Bundan daha koyu pişmesini istemiyoruz, olmasını istemiyoruz renklerinin. Bu yeterlidir çünkü dışındaki tarçın da zaten yeterli bir koyulukta. Kenarlardan hafiften bir kararmaya başladı. İstediğimiz renk bu. Gerçekten bundan daha fazla pişirmeyin lütfen. Evet, kurabiyelerimiz soğudu. Ben birazcık süsleyeceğim bugün. Benim böyle bir teneke tabağım var. Arkadaşlarım gelince güzel bir şey görsünler istiyorum. O yüzden renkli bir peçete kullanıyorum. Bunu dörtten açtım. Ortasına yerleştiriyorum.
Evet, şöyle kenarlarını yukarı kaldırıyorum. Hafiften şöyle kenarının izini alaraktan biraz parmaklarımın yardımıyla bastırıyorum. Ondan sonra şöyle hafif de açıyorum. Böylece değişik bir görüntü olacaktır. Evet. Şimdi kurabiyelerimin içine dizebilirim. Gördüğünüz gibi kurabiyelerimin altı çok güzel pişti. İstediğimiz renk bu. Ve şimdi bunları yavaş yavaş diziyorum. Evet. Buralarda biraz sıkışıyor. Kurabiyelerinizi boyutuna göre istediğiniz kurabiye seçersiniz. Ortasına bir tane daha koyalım. Şunu beğendim. Evet, bu kadarcık yeter. Arkadaşlarınız çay vaktinde evinize geldiği zaman sunabileceğiniz çok güzel bir kurabiyeniz var. Böyle de güzel süsleyince eminim ki hayır diyemeyeceklerdir. Hem de birazcık da sıcak olduğumuz süper olacak. Afiyet olsun. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere.
Güzel tarifimizin ardından programımızın son bölümüyle veda bölümüyle karşınızdayız. Son olarak neler söylersin Sena'cığım?
Son olarak Y kuşağından itaat beklemeyelim. Girişimcilik ruhları çok yüksek. Bunun faydasını hakikaten kullanalım. Eleştiriye açık değiller. Çok ciddi bir özgüvenleri var. O yüzden eleştirirken sözcüklerimize de dikkat edelim. Olumlu yanlarını da parlatalım. Sonrasında önerilerimizi dile getirelim. Severlerse saygı duyuyorlar, bunun farkına varalım ve kariyer planı şirketlerde ve onlara sunulan eğitim fırsatları çok önemli. Bir de bunu bilelim ve Y kuşağına yabancılaşmayın, yaklaşın diyorum.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Evet.
Aslında çok güzel bir konu. İnşallah bir dahaki programımızda daha detaylı da konuşma şansımız olur. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah, çok arzu ederim.
Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Efendim bir programından sonuna geldik. Yine hafta sonları için herkese çok güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Pazartesi günü saatler 11.30'u gösterdiğinde karşınızda olacağız. O zaman da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.